Merhaba. Evet, bir tane böyle havlu. Bu da bunun eşi. Bu da böyle ayak havlusu. Banyo havlusu. Yüz havlusu. Bu da böyle çarşaf seti, ikili yastıklı. Bir tane de ekstra böyle şey var, yastığı var. Sonra bir tane böyle lif. Bir tane böyle, böyle ve böyle. Evet. Böyle bir kolonya ve tesbih. Heyecanlanma. Böyle iki tane tellik, yani takke. Bir tane namazla. Bu böyle namaz kutumuz. Ay. Böyle bir tane, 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 böyle bir tane daha. Bu da iç çamaşırı kutusu.
Bu kutunun içerisinde kişisel bakım seti var. Bunlar neler? Ee, tıraş köpüğü, tıraş kolonyası ve içinde tıraş bıçağı olan bir kutu seti olarak var o. Yani bunu almanız aslında şart değil. Yani mesela ben şarjlı tıraş makinesi aldım aslında. Yine bunu da eklemek istedim ama bu şart değil. Bence olmasa da olur. Yani hala hiç kullanmadı.
Bundan sonra ne almışım? Ekstra tekrar permatik almışım. Tıraş bıçağı yani ve altılı. Ekstra banyoda falan kullanabileceği. Ondan hariç şampuanı var mavi kutu altta. Onun yanındaki duş jeli Nivea'nın. Ee, şampuan Clear'ın. Bunlar kendi kullandığı şeyler. Bir tane el sabunu, sabun demişim. Hmm, el kremi koydum. Zeytinyağlı Eyüp Sabri Tuncer'in. Sonra bir tane seyahat seti olarak da geçen tırnak makası, cımbız ve törpü. Ekstra bir tane de ben şey koydum. Hmm, kulak çubuğu. Ama kendi kutusunda koymak istemedim. Ben bunun kavanozu kendim ördüm iple. Böyle süsledim. Bu şekilde onu da oraya yatırmıştım. Bu kutumuz bu şekilde. Diğer ürünleri başka bir kutuya koydum, buna sığmayanları. Bu kutumuzda ise bunun içinde bayağı bir şeyler var. Bu şekilde e, düzenledim. Üçlü ıslak mendil var. O arkadaki yatık olan diş fırçası. Yanında bir tane el sabunu var. Dove'un. Onun yanında bir tane rolon var. İki tane deodorant sprey şeklinde. Bir tane parfüm, diş macunu. Üst katta da bunlar bulunuyor. Alt tarafına geçersek burada bir tane tıraş makinesi aldım ben. Bu altı artı bir suya dayanıklı Fakir'in tıraş makinesi, şarjlı ayrıca, hani sadece fişte kullanmanız gerekmiyor. Ve ayrıca bir tane, yani ben bunu BİM'den aldım. Yanındaki banyo seti, onu da BİM'den almıştım. Bunun içinde de kese, banyo lifi ve ayak, ne diyorlardı ona? Ayak topuk taşı, he, topuk taşı bulunmakta. Ayrıca kutusunu da hani bir şeylerde kullanırım diye bu şekilde kutulu tercih ettim. Bu kutumuz da böyleydi.
Bu hurcun içine iki tane gömlek koydum. Biri beyaz, biri siyah. altı yedi tane çorap koydum. Yani çift, altı yedi çift. Bir tane ev terliği koydum. Evin içinde giymek için kapalı. Sonra bir tane kemer. Bir tane sweatshirt koydum. Pantolon alacaktım fakat pantolonu bedenini bilmediğim için almadım. Bir tane de şey aldım. Ee, pijama takımı. Altlı üstlü. Bu kadar.